Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz tasvir yapan, suret yapanlara lanet etmiştir. Suret nedir meselesi üzerinde alimlerimiz ihtilaf etmişler. Yani farklı kanaat belirtmişler. Bazıları demişler ki üç boyutlu olan şeye suret denir. Bazıları da demişler ki elle çizilme suretiyle yapılan resimler buradan kasıttır. Yani burnunu kendi kafana göre yapıyorsun, gözünü kendi kafana göre yapıyorsun. İlk dönemde fotoğraf makineleri çıktığında fotoğraf makinelerinin çektiği resimler suret midir değil midir? O da çok yoğun tartışmalara sebep olmuş. Ağırlıklı olarak alimlerimiz demişler ki yani zaruret varsa kafa fotoğrafı, vesikalık fotoğraf olarak kullanılabilir ama böyle demişler fotoğrafın kullanılması doğru olmaz. Genelde de bu fotoğraf meselesi tevhid inancını zedelediği için. Çünkü biliyorsunuz Arap toplumunda da söz konusu olan putlar, insanların tapındıkları putlar rivayetlere göre zamanında iyi insanların, faydalı insanların, topluma katkısı olmuş olan insanların anılarını yaşatmak üzere kullanılmıştı. Şimdi adam mesela babasının resmini asıyor dükkanına veya evine, işte onu göreyim ben hatırlayayım diyor. Burada bunlar doğru şeyler değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu tür resimlerin olduğu mekanlara, resimlerin saygı gördüğü mekanlara melekler girmez diyor. Bu resmi fotoğraf makinesiyle çekip olanı muhafaza etmek ayrı bir şey. Bir de bunu elle yapıp işte kaşını istediğim gibi büyüteyim, incelteyim, burnunu şöyle yapayım diye. Bu sanki yaratıcıyla yaratma noktasında bir boy ölçüşme gibi de görülmüş. Bu yönüyle de pek tasvip edilmemiş. Bundan dolayıdır ki İslam dünyasında, İslam aleminde Batı'da olduğu gibi suretler, fotoğrafçılık filan inkişaf etmemiş. Onun yerine hat sanatı inkişaf etmiştir. Tezhip sanatı inkişaf etmiştir. Bu yönüyle eğer el kabiliyeti olan kardeşlerimiz varsa hatta yönelmeliler, tezhibe yönelmeliler. Ama ihtiyaç olan yerlerde efendim çizgi film çizilecek veya işte bir takım eğitim maksadıyla kullanılacak. Onlar da elbette istisnai olarak ruhsatlar vardır.